Merhaba, hoş geldiniz. Ben Sercan. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoyu sevdiklerinizle, bu işi yapmaya başlamak için motivasyon arayanlarla ve tabii ki içerik üreten ya da üretmek isteyenlerle paylaşmanızı rica edeceğim. Çünkü bir seri hazırladım. İki bölümden oluşacağını düşünüyorum ama belki üç dört ilerleyebilir. Bu serinin ilk bölümünde video üretirken, içerik üretirken neler yapmamız, neler bilmemiz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Sizlere ve bu işle ilgilenenlere faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video geliyor. Hoş geldiniz. Bu arada sizlere e-posta bültenleri hazırlamaya başladım. İlkini bu pazar gönderdim katılımcılara. Ses kayıt ve müzik teknolojileri, kültür ve sanat keşifleri ve her hafta sinema, edebiyat ve müzik önerileriyle sizlere merhaba diyorum. Bültenleri almak isterseniz, isterseniz buraya mailinizi bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiniz ya da beğenecek gibisiniz ama henüz abone değilsiniz. Hiç sorun değil. Sizi misafir etmek benim için büyük mutluluk. Bildirimleri açmaya ve abone olmaya hazır olduğunuzda hepinizi beklerim. Şimdi öncelikle iki basit soruyla başlayalım konumuza. YouTube videosu nasıl çekilir ve neden çekilir? E neden çekileceği belli. Bildiklerimizi anlatmak, anlatmak istediklerimizi detaylandırıp sunmak. Belki verdiğimiz bir eğitimi, yaptığımız bir yemeği ya da sürekli hale getirdiğimiz bir yandan da oynarken eğlendiğimiz P C ya da konsol oyunlarını paylaşmak istediğimizi düşünelim. Bunları sürekli bir hale getirdiğimizde artık içinizde bir şeyler paylaşma ve karşılığında bir şeyler alma dürtüsüne kapılırsınız. Kapılıyorsunuz da olabilir. Bunları sürekli bir hale getirdiğinizde artık içinizde bir şeyler paylaşma ya da karşılığında bir şeyler alma dürtüsüne kapılıyorsunuz. Bu bahsettiğim karşılık para değil tabii. Para da olabilir tabii ki ama sadece para değil. Henüz yayıncılığa yeni başlayanlar için, yayıncılık diyorum yani içerik üretimi, atılması gereken birkaç kesin olarak adım var. Bunlara bakalım öncelikle. Birinci madde tutarlı olmak. Yani yaptığınız işin farkında olup ne konuda içerik ürettiğiniz ve devamının nasıl gelip gelmeyeceğinin planını yapmak. Burada anlatmak istediğim internette bulduğunuz konser, dizi, film, maç ve komik videoları, yani sizle alakası olmayan, sizin çekmediğiniz, sizin emeğinizin olmadığı videoları kanalınıza yükleme planınız varsa zaten boş verin, o iş yaş. Hem ceza yersiniz, bu para bile olabilir, hem de kanalınız eğer verdiğiniz bir emek olduğunu düşünüyorsanız ki yok, kapanır. Bunu geçtik. Gerçekten aklıyla, emek ve hevesleriyle bir şeyler yapmak isteyenler için bundan sonraki adımları anlatmak istiyorum. Ben de öyle yapmaya çabalıyorum zaten. İkinci madde konuya karar verme. Bu tamamen sizin devamını getirebileceğiniz, bilgili olduğunuz ve üzerinde bilgi ve tecrübe ile kendinizi geliştirebileceğiniz konular. Yani şu olmamalı. Ya bir video, YouTube videosu çekeceğim ama karar veremiyorum, bilemiyorum, düşünüyorum, aklıma gelmiyor, ne çekeyim? Bu bir YouTube kanalı sahibi olan ya da kanal açmak isteyen birisinin soracağı en yanlış soru. Mesela şöyle oluyor mu? Ne iş yapayım diye soruyor musunuz? Neye hakimsiniz? Yapılacak işle ilgili hangi okulu okuyup eğitimini aldıysanız ya da zamanla tecrübe edinip ustalaştıysanız o işi yapmanız en doğru olan değil mi zaten?
Değinmiş ki sıklıkla soruluyor, bunu görüyorum. Bunu kendi hayatınızda öncelikle çözmelisiniz. Ne yapayım, ne üreteceğim, ne sonuç alacağım gibi. Hangi konu hakkında içerik üretebileceğinizi geçmişte kazandığınız ve gelecekte edineceğiniz deneyimler doğrultusunda sadece siz bilebilirsiniz. Sadece siz. Biri size şunu çekersen çok izlenir dediğinde bilmediğim konulara girmiyorum, öğrenmeye çalıştıklarımda kendimi geliştirmem daha iyi olur diyecek bir bakış açınız olursa işinizi kesinlikle ve kesinlikle daha iyi yaparsınız. Şimdi izninizle sen demek istiyorum. Biraz daha size yakın olup detay vermek istiyorum. Üretilecek içerikle ilgili ben sana elli tane başlık sayarım, yüz tane de sayarım, dört yüz tane de sayarım. Saydım hepsini çünkü. Şu hayatın içinde uzaydan edebiyata, müzikten eğlenceye, geziden balık tutmaya çok konu var. Çok fazla. Sınır yok. Sınır tabii ki sizsiniz ama sınırsız sayıda konu var. Benim hiç aklıma gelmemişti dediğin şey muhtemelen hayatında hiç olmamıştı. Daha önceden hiç karşılaşmamıştım belki de. Demek ki ilgi alanın ve içerik üretmek için, eğer konu içerik üretmekse, içerik üretmek için konun değil, alanın değil. Onu direkt geçebilirsin. Daha önceden hayatında olmayan bir konuyla ilgili bir şeyler yapıp kendini zorlamak neden istesin ki? Bir de bunu ardı ardına bölümlerini çekeceksin, uzun uzun anlatacaksın ve hakim olacaksın ki devamını getireceksin. Bunları da unut lütfen. Bir şeyleri yoktan var edip de üstüne çalışmak, bir de bunu YouTube üzerinde yayın serisi haline getirmek. Kolay olacak mı sence? Bence çok zor. Sıfırdan üretiyorsun, üstüne devamını getiriyorsun ve bazı konularda belki de ahkam kesiyorsun. O yüzden devamını getirebilmek çok mühim. O yüzden her fikrin sana göre olmadığını düşün. Her fikir sana göre değil. Bunu kafanda netleştirmen lazım ve senin fikirlerin bak bakalım YouTube'a göre mi? Devamını getirebildiğin şeyleri yaratabiliyor musun? Bunların şartını sağlayabiliyor musun? Ben ses kayıt ve müzik teknolojileri anlatacağım. Evet. İki tane mikrofon biliyorum, iki tane kablo biliyorum. Hadi bir kanal açayım, anlatayım. Üçüncü videodan sonra kilitlenirim. Ne anlatacağım? Ama şu anda bıraksam ben yüz elli tane, beş yüz tane, bin tane zaten video çekerim. Çünkü aklımda, fikrimde, bilgilerimde seri hale getirebileceğim çok fazla konu var. E, o yüzden de konu içeriğini oluşturmakta zorluk çekmiyorum. Sadece zaman bulmaya çalışıyorum bunları çekmek için diğer işlerimden artan zamanda. Bunun kararını verdiğinde zaten bir seri hazırlamaya başlamış oluyorsun. İçeriğini de üretirsin. Bununla ilgili yayınlarını da yaparsın. Konu ve bilgi küpü sensin. Akar gider zaten. Emin ol. Zamanla bu yola girdiğinde alanın değişebilir. Çeşitli revizyonlara uğrayabilir. Ürettikçe yeni içerikler üretmeyi öğrenirsin. Yeni alanlara merak salabilirsin ama yine de kendi üretebileceğin, üstesinden gelebileceğin şeyler olacak bunlar muhakkak. Çünkü ilgilendiğin alanlar olacak. Heveslendiğin konular olacak. Bunları seri halde yayınlayabilirsin. Yani çok tutuyor diye mimarlık videosu çekmeye kalkarsan ama hiç bilmiyorken konuyu, yapı bilgisine, imar hukukuna, statiğe, yapı tesisatına, kentsel tasarımın ilkelerine de hakim olman lazım ki bunu daha önceden söylemiştim bir videoda.
Bu bir yerde kilitlenir. Çünkü derin konular, devamının gelmesi gereken konular ya da yok şu zamanda sanat tarihi konuları çekerim. Herkes nasıl olsa çok izliyor. Hem çok izlenir hem çok abone gelir diyorsan da arkeoloji, Osmanlıca, teknik resim, ortaçağ uygarlıkları, mitoloji bilmen lazım. Bir seri haline getireceksin. Tek videoda sanat tarihini anlatıp geçemeyeceğin için de bunu da bir seri haline getirmeye çalıştığında içinden çıkamayacağın için de bir kaos olur senin için. E keyif alacaktın hani, video çekecektin. Neden kendini zorlayıp strese sokasın değil mi? Yani video çekerken stresten kendimizi kaybetmeyelim. Sen iyisin mi? Gerçekten seni sen yapan, bu hayatta seni neyle tanıyorlar, hangi bilgine güveniyorlar ve danışıyorlarsa o yoldan yürü. Bu daha keskin ve daha doğru ve daha uzun bir yol olacak. Kesinlikle. Eğlenceli, komik bir insansın diyelim. Olabilir. Sadece bilgi videosu çekmek zorunda değiliz. değiliz. Eğlenceli, komik bir insansın. Biraz paylaş, bak bakalım gerçekten komedi ne? İnsanlar nasıl tepki veriyor? Komik misin, gülünç müsün? Bunlara bak. Seni tanımayanlar nasıl tepki veriyor? Tanımayanlara bak. Tanıyanları geç. Onlar sağ olsunlar ne yapsak beğeniyorlar. Objektif bir değerlendirmede bulunamıyorlar. Aslansın, kaplansın diyorlar. Seni gazlıyorlar ama belki de komik değil, gülünç bir hale düşmüş oluyoruz. O yüzden ona çok dikkat etmek lazım. Ya da yemek yapmayı mı çok seviyorsun ama bütün mutfağı dağıtmadan iş yapamıyor musun? Her yer her yerde mi? Belki de ürettiğin videoda işin gerçekliğini gösteriyorsun ve insanlar bunu beğenecek. Bilemiyorsun. Belki de oradan yürümen gerekebilir. Dene, yanıl, öğren. Bir bak bakalım güzel ilerliyor mu? Hep bir deneme atışı tabii ki yapılabilir. Çünkü içeriğin nereye, ne şekilde, kime, ne kadar kitlelerce izleneceği henüz meçhul olabilir videoların ilk zamanlarında. Dediğim gibi onlarca yüzlerce konu var. Çok fazla konu var. Onlara da ayrıca bir gün değiniriz. Hangi konularda içerik çekilebilir gibi ara ara çekiyorum ama yeni bir videoda yaparız. Bir başka maddeye geldik. Üçüncü madde, önemli bir madde, ekipman bilgisi. Şimdi burada işler birazcık karışabilir. Çünkü konumuzu biliyoruz, hakimiz ama anlatacağız. Teknik ekipmana ihtiyaç var. Çünkü iş sadelikten karmaşaya doğru ilerliyor tabii ekipman bilgisi işin içine girince. Videonuzu basit bir cep telefonu kamerasıyla da çekebilirsiniz. Daha profesyonel bir kamerayla da çekebilirsiniz. Zaman zaman bu değişimleri yapıyorum kanalda, görebilirsiniz. Her ikisinden de aldığınız çıktı. Yani video dosyalarını depolayabileceğiniz, düzenleyebileceğiniz, yani kes biç yapıp da kurgusunu yapabileceğiniz, performansı da iyi olacak bir bilgisayara ihtiyacınız var. Ya da bu videoları düzenleyebileceğiniz kapasitede olacak bir cep telefonuna, bir tablete ya da mobil bir cihaza ihtiyacınız olacak. Böyle düşünmek lazım. Bunlara sahip misiniz? Ya ben hepsini telefonla hallediyorum derseniz zaten Bir iPhone, Android artık ne cihazsa bununla halledilebilir. Bakın şimdi kameradan iş bilgisayar ve depolama birimine geldi. Anlattıklarımızın net ve duyulması gerekiyor. Anlaşılması gerekiyor. Sadece videoda bize odaklanılmasını istiyoruz. Bu zaten en çok istediğimiz şey. Hem görüntüde bize odaklanılmasını istiyoruz hem de seste odaklanılmasını istiyoruz. İkisi birbiriyle bağlantılı, bazen de bağımsız olarak sadece sese ya da görüntüye odaklanmamız gerekiyor olabilir izleyici olarak. Görüntü olarak bize odaklanmasını istiyorsak iyi bir lense ihtiyacımız var. Sesimize odaklanmasını istiyorsak da iyi bir mikrofona ihtiyacımız var. Burası net. İki malzeme daha eklendi bakın. İşte kamera dedik, depolama birimi dedik. Mikrofonlar geldi, lensler geldi. Şimdi hatta bulunduğumuz uzaklığa göre mikrofon ve lens tipleri de değişecek. Daha geniş alması, dar alanda alması gibi ki mikrofonda da e, lenste de bu işler biraz dar diyafram, geniş diyafram değişebiliyor. E şimdi üst üste eklenen masraflar oluştu. Bu kameranın ya da telefonun sabit bir şekilde durması gerekecek. Haliyle tripodlara ihtiyacımız olacak. İyi tripodlara da ihtiyacımız olabilir. Çünkü ekipmanlarımız sağlam kalsın. Kameralar tripodlardan bir kere düşüyor. Sonra geri dönüşü olmuyor. Bu sıkıntılı. O yüzden sağlam bir tripoda da ihtiyacımız olacak. Kamera bizi görüyor ama aydınlatmıyor dediniz ya da seyirciniz sizi daha parlak, daha pırıl pırıl, güzel renklerle görmek istedi. Bunun için bir ışık kaynağına ihtiyacımız olacak. Belki bir tanesini ya da farklı mekanlarda şartların değişmesine göre birkaç tanesini kullanmamız gerekecek. Aynı anda ya da farklı zamanlarda. Yine aldık, yine aldık, yine olanların yanına yenileri eklendi. Yine masraflar. Sonuncu ve dördüncü adım yaptığımız işin kurgulanması. Çektiğimiz görüntüyü video düzenleme programı içerisinde son haline vereceğimiz bilgisayar ya da cep telefonumuzdaki bir uygulamanın içinde sonlandırabiliyoruz. Bunun için tabii yine güçlü ekipmanlar, bilgisayarlar, RAM'ler, işlemciler bir şeyler gerekecek. Yani dışarıya en son bitmiş halini alıyoruz. Tabii bütün bu anlattıklarım ayrı ayrı konular. Zaman zaman kanalda bunlara dair bilgiler veriyorum. Vermeye de devam edeceğim. Ee, böyle dört maddede deyip bitirmek olmaz. Aklınıza şunlar geliyor olabilir. Benim ekipmanım o kadar da iyi değil ya. Çok iyi olsaydı milyonlar izlerdi. Neler neler yapardım. Yüz binlerce abonem olurdu, milyonlar izlerdi. Durumu maalesef geçerli değil. Bu ekipman tutkusunu bir kenara bırakıp gerçekten ama gerçekten içerinizde neler var objektif olarak irdelemeniz gerekiyor. Devamı var mı? Stabil iş yapıyor musunuz? Konunuza hakim misiniz? Seyirci buna çok dikkat ediyor ve biliyor da karşısındaki insanın bu işi bilip bilmediğini, doğru anlatıp anlatmadığını. Ekipmanın en iyisi bize çok izlenme ve bol abone getirir ama işte kamera küçük, mikrofon da yüz liralık olunca insanlar izlemez diye düşünmeyin. Görüntü kötüyse daha iyileştirmenin yolu var. İşte Sabitleyebilirsiniz kameranızı, ışık durumlarını iyileştirebilirsiniz. Biraz filtreler, düzenlemeler ekleyebilirsiniz. Videonuz biraz daha iyi hale gelebilir. En azından denenebilir. Diyelim ses kötü ki çok önemli bir konu. Bunun da binlerce lira harcamadan da çözüm var. Her zaman mühim olan içerinizde ne olduğu, ne kadar zengin bir içeriğiniz var, ne kadar devamını getirebiliyorsunuz ve bilginizi doğru bir şekilde sunabiliyorsunuz. Seyirci bilgili olup olmadığınızı, o konuya hakim olup olmadığınızı zaten çok fazla tecrübe edindiği için diğer kanallardan biliyor. O yüzden de siz dolu dolu karşısına işte ben buradayım ve bilgiliyim diye çıkmanız gerekiyor. O yüzden hiç ilginiz alakanız olmayan konulara hiç girip de boşuna kendinizi tehlikeye, kanalınızı tehlikeye atmayın. Kanalınızı ne zaman açtığınız değil, sizin alanınızda başka kanalların kaç abonesi olduğu değil. Geç başladım yani. Çok geç başladım. Bundan sonra toparlamazdı bu kanal. Diğerlerine yetişemem fikriniz değil. Bunları düşünmeyin. Benim de kendi alanımda başka kanallar vardı. yirmi tane otuz tane kanal vardı. Ben yüz aboneyken onlar beş bindi, altı bindi. Hep görüyordum, gözlemliyordum. Karşıma çıkıyordu önerilerde. Gün geldi işler değişti. Eğer bu bir yarışsa gerilerden gelip öne geçmenin hazzı elbette çok keyifli ama bu bir yarış değil. Herkes kendi içeriğini kendi bildiğince, kendi elinden bilgisinden geldiğince sunmaya çalışıyor. Tabii ilk günler keyfim kaçmadı mı? Tabii ki kaçtı. İyi olduğunu düşündüm, yayınlar yaptığımı düşündüm ama sonuç alamıyordum. beş izleniyordu, on izleniyordu, yirmi izleniyordu. Sizlerin içinde de var tabii ki bunlar. Zamanla bu alanda tabii ki bir mücadele içinde olacaksınız. Atom fiziği bile anlatsanız bir tek siz anlatmayacaksınız. Çok özel bir, çok niş bir alan olabilir ama bir tek siz değilsiniz. Çok fazla içerik üreticisi olabilir. Yazı yazan insanlar olabilir, blog üretenler, podcast üretenler, video çekenler, belgesel çekenler olabilir ama siz de onlardan birisiniz. Sizin konumunuzu, sizin kendi başarınız ve periyodik olarak içerik üretmeniz belirleyecek. Yani ben bir tane çektim, en iyisini çektim, yattım bir sene derseniz o iş güzel ilerlemez. Sonra zaten ne önerilerde çıkarsınız ne kendinizde bir motive bulursunuz. İçerik üretmek için kendinizi de gaza getirmeniz gerekiyor. Ama bir yandan da şu var. Gerçekten de dört dörtlük bu işi yaptığınızı düşündüğünüz bir an varsa işte başarı o zaman. Ben elimden geldiğince bilgimi en iyi şekilde sundum. Karşıdaki bunu aldı. Aldığı zaman doğru bilgiyi aldığını düşündüm. Doğru eğlenceyi aldığını düşündüm. Ya da doğru bir strateji, doğru bir öğretim gösterdiğimi düşündüm. Tamam. Ben bu konuda başarılıyım. üç izlensin, beş izlensin. Her başarılı çok izlenmeyle, çok aboneyle ödüllendirilmiyor. Bunu da düşünmeniz lazım. Gerçekten de dört dörtlük bu işi yaptığınızı düşündüğünüz zaman başarılı olduğunuz zaman. Milyonlar, milyarlar, milyonlar bunları geçin. Doğru bir sunum yaptığınızda tamam başarısınız. Belki o anı daha vardır. O yarışın içerisinde kendinizi hissedeceğiniz bir an vardır ama şu anda değildir belki. Sayılara, paralara, pullara, istatistiklere takılmayın. Ve zamanla da emin olun.
İyi iş yaptığınız zaman, kaliteli iş yaptığınız zaman değer bulacak, değer görecek, insanlar sizi fark edecek ve sürekli bir iş yaparsanız eğer, yani ben dünyanın en iyi formülünü anlattım da yattım üç yıl hiç abonem olmadı derseniz olmaz. Sürekli bir şeyler üretmeniz lazım. Sürekli insanlara ben buradayım demeniz lazım. İçerik sunmanız lazım. Bunlar önemli. Sonrasında zaten gerçekten YouTube sizi bir algoritma içerisine, bir çalışma içerisine alıyor ve bakın diyor, burada bir kanal var. Sana öneriyorum. Hey seyirci diyor ve devamında sürekli o seyirciden o seyirciye karşısına öneriliyorsunuz. İşte bu önerilmek için iki tane, üç tane, beş tane, yedi tane video ile olmuyor maalesef. Bir sürece ihtiyacınız var. Ya bir şirket bile açtığınız zaman ilk bir sene kar zarar düşünmüyorsunuz. Bir açalım bakalım nasıl yürüyor diye düşünüyorsunuz, plan yapıyorsunuz. Sonrasında da kar zarar bakıyorsunuz o işlere. Bunu da bunun gibi düşünün. Videolarınızı ürettiniz, yayınladınız, iyi de yaptınız. Videoyu sunmanın hazırlıklarını da iyi yaptınız YouTube tarafında. Ondan sonra bir bakın bakalım nasıl insanların içerisinde yayılıyor. İnsanların kanallarına geliyor. İlgilerini çekecek bir şekilde karşılarına çıkıp çıkmayacağı artık sizin birazcık da altyapı çalışmanıza bağlı tabii ki. Şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum. Şöyle çekilelim. YouTube'daki ilk üç ayım bu benim. Bu da son üç ayım. üç sene önce yirmi altı abone ve sadece üç yüz kırk altı görüntülenmem varken de bildiğimi en iyi şekilde anlatmaya çalışıyordum. üç sene sonra üç yüz on beş bin görüntülenme ve toplam beş bin beş yüz artan abone sonucunda on yedi bin beş yüz kişiye de aynı özeni veriyorum. Yaptığım işe büyük saygım var. Sizlere büyük saygım var çünkü bu kadar kalabalık bir kitle, kendi alanım için konuşuyorum. Buraya zahmet edip gelmişsiniz, abone olmuşsunuz. Bir şekilde karşılıklı iletişim halindeyiz. O yüzden buradan aldığım sonuç, istatistik vesaireler, bunlar yaptığım işten daha önemli değil sonuçta. Gün gelir o istatistikler düşer, çıkar, kaybolur, çok önemli değil. Ben kendi kafamdaki şeyi doğru bir şekilde sunabiliyorsam, belki de şuradaki küçücük lensi bir söz ediyorsunuz ve karşı tarafta hiç görmediğiniz, tanışmadığınız, karşılaşmayacağınız bir insanın hayatına dokunuyorsunuz. Onun kendi hayatına olan bakışını değiştiriyorsunuz. Bunlar çok sorumluluk isteyen şeyler. O yüzden yaptığım işe saygım değişmedikçe aynı yolda bildiğim doğrultuda ve özende ve düzende ve saygıda devam etmeye çalışacağım. Video da epey uzun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda çekim örnekleriyle bu serinin devamını getirmeye çalışacağım. Size bilgiler vermek istiyorum bu konuyla ilgili. Bu videoyu daha uzun olsun istemedim. Sizi de yormak istemedim. Bakın burası çok önemli. Yaptığınız iş ne olursa olsun sevdiğiniz için, içinizden geldiği için ve kendinizi geliştirmeye müsait bir ortam yaratabiliyorsanız, kendi hayatınız için, geleceğinize katkı sağlayacağı için yapın ya da bu şartları sağlamaya çalışın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.